mm <laughs> Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yeni tatilden olan harika fotolarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfa Yazı kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.